Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Arapça öğreniyorum derslerine inşallah kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve e, geldiğimiz e, bölümde e, diyalog e, veriyordu. E, baba ve çocuklar arasında geçen bir e, diyalog. E, ve e, o diyalogta e, tabii hoş kalıplar var, e, güzel e, konuşma örnekleri var. E, Yerinnül e, ceres demişti. Ceres neydi? Zil demek. Bu ikisi birlikte e, kullanılıyor. Rannel ceresu, zil çaldı. E, Yerinnül e, ceresu, zil çalıyor. Yerinnül ceresu, e, zil çalıyor. Feyekumu Mervan e, ve yeftehul babe ve tedhulu ehevatuhu. Evet, burada e, tabi e, kapının zili çalıyor diye anlıyoruz. Tabi teneffüs zili çalıyor, onun için de e, kullanılabilir. E, peki dakkal bab, o da kapıyı çalmak demek. E, ama burada hani birisi çalıyor dersek o zaman yedukkul babe, kapıyı çalıyor diye anlıyoruz. Burada yerinnul ceres, e, evet kapının zili çalıyor. Fe yekumu, kalkıyor veya kalkar. Buradaki fe e, bunun üzerine hemen e, bunun ardından e, fe e, yekumu, kim kalkıyor? Mervan. Mervan kalkıyor ve yeftehul babe, e, kapıyı açıyor ve tedhulu ehevatuhu, kız kardeşleri içeri giriyor. Bakın burada e, atıf harfleri kullanmış. Atıf harfleri e, değişik manalar e, katar. Mesela buradaki f'ye biz e, atıf harfi e, diyoruz ve e, ne manası katıyor? Hemen ardından, yani araya hiç zaman girmeden e, kapı çalar çalmaz hemen ardından kalkar. Peki buradaki vav ise e, bir sonrasını bir öncesine eşleştiriyor. Nasıl? Yani Mervan kalkar ve şöyle yapar gibi. E, ve e, fiili fiile atfediyoruz. İsmi isme atfediyoruz. Cümleyi cümleye atfediyoruz. Burada yeftahuyu e, nereye atfettik? Yekumu fiiline e, atfettik. Peki sonrasında tedhulu gelmiş. Onu da e, yine e, yekumu'ya atfedebiliriz. E, veya e, bu vava biz atıf vavı değil de istinaf vavı da diyebiliyoruz. İstinaf vavı sonraki cümlenin yeni başladığını e, gösteriyor. Peki e, ehavat neydi? E, ehavat e, uhtun çoğulu, yani kız kardeşler. Onun kız kardeşleri e, giriyor. Ve tedhulu ehevatuhu. Peki erkek kardeşler için ne kullanıyorduk? İhvetu.
İhvetu, yani sonunda kapalı T var erkek kardeşler için. Yine ihvan kelimesini de e, kullanıyorduk erkek kardeşler manasında. Peki burada ehavat müennes olduğu için fiilimizin başına T harfi e, geldi. E, dolayısıyla e, faille fiili birlikte düşünüyoruz her zaman. Eğer fail müennes olacaksa mutlaka fiili düşünerek söylüyoruz. Yani fiili rastgele e, kullanmıyoruz. E, faili kimse ona göre müennes alameti getiriyoruz. Burada mesela başına T gelmiş müennes alameti olarak. Eğer mazi olsaydı sonuna T gelecekti. El benatu. Evet, kız kardeşler için burada ne dedi şimdi? El benatu, kızlar. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu diye e, selam verdiler. El cemi'u. Evet, oradaki herkes ve aleykümüsselamu ve rahmetullahi ve berekatuhu diye selamı aldılar. El ebu, baba sordu. Eyne zehebtünne ya benati? Nereye gittiniz ey kızlarım? Daha önce de aynı cümle geçmişti ama orada müzekker için geçmişti. Eyne zehebtum ya ebnai diye geçmişti. Burada eyne zehebtünne ya benati diye müennese e, hitap etti. Burada zehebtünne e, hani fiilleri çekerken e, sonuna tünne geliyor. Muhatap eğer müennes çoğul ise, çoğul müennes muhataplar siz gittiniz. Eyne zehebtünne ya benati. Benati ey kızlarım demek. E, peki el benatu, e, kızlar ne dediler? Zehebna li ziyaretil müdirati. Müdire e, hanımı ne yaptık? Ziyarete e, gittik. Burada e, zehebna derken e, zehebtü ve zehebna, e, bunlara ne diyorduk? Nefsi mütekellim sığgalar, nefsi mütekellim kalıplar. Bunlarda e, müennes ve müzekker aynıdır. Müzekker de olsa zehebna diyor, müennes de olsa zehebna diyor. Ketebna, e, şeribna, e, işte e, fetahna gibi. E, li ziyaretil müdire, müdireyi ziyarete gittik. Buradaki li için manası veriyor. Peki buraya ila olur mu? İla da olabilir. Fakat li de özellikle e, sebeplik manası var. E, sebeplik manası var. Bu daha uygun gibi gözüküyor. Peki em şeytunne em zehebtunne bis seyyareti.
Burada e, e ile em'in kullanım örneğini daha önce görmüştük. Yani bu diyaloğun öncesinde e ve em şöyle mi yoksa böyle mi e, gibi e, bakın bir kalıptı. Emeşeytünne yürüdünüz mü? Meşa yemşi yürümek. Peki eş anlamlı mesela sâre yesiru, o da yürümek. Onu da söyleyebilirdi. Esirtünne e, diye diyebilirdi. Peki meşeytünne yürüdünüz mü? Meşeytünne. Em yoksa zehebtünne bis seyyareti. E, yoksa arabayla mı gittiniz? Zehebtünne bis seyyareti, arabayla mı gittiniz? E, şöyle e, soralım. E, otobüsle mi gittiniz? Emeşeytunne e, em zehebtunne bil hafileti. Yürüdünüz mü yoksa otobüsle mi gittiniz? Burada bi ile ile manası verdik. E, emeşeytunne em zehebtunne bis seyyareti. Yürüdünüz mü yoksa e, burada peki bisikletle mi gittiniz deseydi emeşeytunne em zehebtunne bid derraceti. Derrace ne demek? E, bisiklet demek. Bisikletle mi e, gittiniz? E, peki e, cevap olarak ne diyorlar? E, meşeyna, e, meşeyna yürüdük. Dedik ya bunu erkekler de söylese aynısını söyleyecekler. E, meşeyna yürüdük. Li'enne beyteha garibun min medresetina. Çünkü onun evi e, bizim evimize yakındır. Li'enne çünkü beyteha müdirenin evi garibun min medresetina okulumuza yakındır. Garibun min. Bu garip kelimesi ve bundan işte türeyen mesela e, iktarabe, yakteribu gibi kelimeler, e, karube gibi fiil halleri, e, bunların hepsi min harfiyle kullanılıyor. Bunu her karşılaşmamızda söylüyoruz. E, bunun zıttı olan e, mesela ba'id kelimesi var. O da an harfiyle e, kullanılıyor. Yine ondan türeyen mesela ibteade e, fiili de yine an harfiyle kullanılıyor. E, bir yere yaklaşma, yakın olma bakın min harfiyle kullanılıyor. لِأَنَّ بَيْتَهَا قَرِيبٌ min medresetina. Peki onun evi bizim evimizden yakın değil de uzaktır deseydi لِأَنَّ بَيْتَهَا بَعِيدٌ an medresetina. O zaman ba'idun kelimesini an harfiyle kullanacaktı. Uzaktır manasında. Peki huve o beynel mescidi vel medreseti. Burada ev için huve zamirini kullandı. Peki e, beyt değil de dar kelimesini kullansaydı dar müennes olduğu için e, onu hiye zamiriyle söyleyecekti. Peki beynel mescidi vel medreseti. Beyne gelmişse e, demek ki iki şeyden bahsedecek. Çünkü beyne E, arasında demek. Peki iki şeyin arasına da ne girecek? Vav girecek. Beynel e, mesela mescidi vel medreseti demiş. Biz ne diyelim? E, çarşıyla cadde arasında. Beyne suqi ve şari'i. Çarşıyla e, cadde e, arasında. Mesela e, hastane ile e, ne arasında olsun? E, hastane ile e, köprü arasında. E, beynel müsteşfa vel e, cisri. Cisri e, köprü demek, başka anlamlarda. Peki beynel mescidi vel medreseti. Mescitle okul arasında onun evi e, dediler. El e, ümmü. E, şimdiye kadar baba konuşuyordu. Şimdi anne konuşuyor. Evecettunne e, ha fil beyti. Evecettunne ha. Onu e, evde buldunuz mu? Evecettunne ha. Bakın biraz böyle e, zor gibi gözüküyor. Karşıdaki kişi ile cem-i müennes olunca tünne gelecek. Vecettunne siz buldunuz. Evecettunne siz buldunuz mu? Peki e yerine hel olmaz mı? O da olur. Hel vecettunne de diyebilirdi. E, ha olunca ne oluyor? Onu. Onu buldunuz mu? Tabi müdireden bahsediyor. Ve onlar da cevap olarak ne diyorlar? Neam, evet. Vecednaha. Onu bulduk. Neam, vecednaha. Onu bulduk. E, celesna. Tabi bu vecede de e, görmek manası da var. Vecede. E, bir şeyi görmek gibi. Peki e, celesna indeha thülüse saatin. Ve onun yanında e, üçte bir saat. Bakın sülüs üçte bir demek. Biz ona üçte bir saat demeyiz. Ne deriz? E, eşrin. Değil mi? Eşrin deriz. E, peki eşrin e, o zaman e, saat kelimesini kullanmayız. Eşrin dakika. Eşrin dakika yani yirmi dakika e, kaldık. Ama sülüs de aynı manaya geliyor. E, sülüse saatin. Tabi bu saatle kullanılıyor. E, evet yirmi dakika kaldı. Peki on beş dakika deseydi o zaman saatin dörtte birini söylemiş olacaktı. Yani rubu'a. Rubu'a diyecekti. E, rubu'a saatin. Peki ve haracna min beytiha fi saatil hamiseti. Ve biz onun evinden e, kaçta çıktık? Fi saatil hamise, saat beşte çıktık. Ve haracna çıktık min beytiha evinden fi saatil hamiseti. Saat beşte çıktık. Fi saatil rabiati saat dörtte çıktık. Fi saatil vahideti E, saat birde e, çıktık. Fis saati thaniyete aşara, saat on ikide e, çıktık. Fis saatil hadiyete aşara, saat on birde çıktık gibi. Evet, min beytiha, onun evinden. Haracna min, ondan e, çıktık. Haraca min, yani bir yerden çıkmak, ayrılmak manasında. Peki el ümmü e, ne diyecek? Era'eytunnel miknesete ya benatu. Ey kızlar, miknese neydi? Süpürge, süpürme aleti. E, kenese yeknusu süpürmek fiili. Miknese de ismi, e, ismi alet. Süpürgeyi gördünüz mü? Era'eytunne. Era'eyte. Bu Kur'an-ı Kerim'de bu fiile e, birçok yerde rastlıyoruz. Era'eytellezî. Era'eytunne, siz gördünüz mü? Ya benatu. Ey kızlar. Burada ya benati de diyebilirdi. Ya benati, kızlarım şeklinde. E, Bahastu anha kethiran ve ma vecedtuha. E, evet, onu e, bahastu, aradım. Bahase, bakın bu da an harfiyle kullanılacak. Bahastu anha. E, evet, bahastu yani anil mikneseti. Süpürgeyi aradım. Kethiran, çokça aradım. Ve ma vecedtuha, ama onu e, bulamadım. Ve ma vecedtuha. E, Evet, burada da bakın bahase an fiilini veriyor. Bahase ile an harfi beraber e, kullanılıyor. E, peki Suat ne diyor? İçlerindeki bir kız. Dedik ya Suat Arapçada kız ismidir. E, ene vada'tuha e, tahte süllemi hâde sabah. E, ben onu bu sabah merdivenin altına koydum. E, süllem e, evet merdiven e, demek. Ene vada'atuha, e, onu koydum. Bu vada'a fiili Arapçada çokça geçen bir e, fiil. Vada'a e, yada'u vad'an gibi. Bu e, vada'atuha. Bunu e, bakın müzekker de söylese aynısını söyleyecek. Ben koydum. Ene vada'atuha tahte süllemi hâde sabah. Peki hâde sabah yerine fis sabahi olmaz mı? Olur. Veya sabahan olmaz mı? Olur. Yani bu sabah diye biraz ne yapmış? Vurgulu e, söylemiş özellikle bu sabah. E, Mervan ne diyor? E, ya ümmi e, efis sellaceti ma'un baridun. Buzdolabında soğuk su var mı? Nahnu itaşun. Biz çok susadık. Evet. Burada itaş e, neydi? E, susuz olmak ve bunun ço- e, müfredi neydi? Atşan. Atşan, bunun çoğulu itaş, susuz olmak, susamış olmak. Evet, nahnu Bizler susamışlarız. E, barid ne? So, su, soğuk demek. E, ebşir, müjdeler olsun. Yani burada müjdeler olsun biraz fazla. E, tabii ki evet, yani sevindiriyor. Fiha ma'un baridun. Evet, onda soğuk su var. Ve asiru burtukalin, ve portakal suyu da var. Asir, bakın port, meyve suyu için kullanılıyor. Asiru burtukal, portakal e, suyu. Asiru limon, limon, limon suyu. Asiru tuffaha, elma suyu gibi. Asir meyve suyu için kullanılıyor. E, peki burada e, kalalım. Devam edeceğiz inşallah gelecek bölümde. Diyalog burada bitiyor. E, gelecek bölümde alıştırmalar verecek. Alıştırmalarla bu diyalogta geçen bazı örnekleri açacak e, ve kalıpları açacak. Çok güzel e, inşallah sorular, cevaplar e, göreceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.